Ve kıymetli misafirler, bugün milletimiz için kayıtsız şartsız millet egemenliğinin en önemli adımı olan Türk milletinin iradesini temsil eden Türkiye Büyük Millet Meclisimizin açılışının 105. yılı. Asırları aşan bu süre boyunca bu şanlı topraklarda tek irade sahibi aziz milletimizdir. Bu kutlu günü Gazi Mustafa Kemal Atatürk çocuklarımıza armağan etmiştir. Bugün dünyanın tek çocuk bayramı olan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bayramımız kutlu olsun. Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, çelenk sunma programını arz ediyorum. Atatürk anıtına çelenklerin sunulması, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz anısına saygı duruşu, ardından İstiklal Marşımızın okunmasıyla çelenk sunma törenimiz sona erecektir. Arz ederim. Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin gülü, yıldızı, birer mutluluk parıltısısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak olan sizlersiniz. Kendinizin ne kadar önemli ve değerli olduğunu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şeyler bekliyoruz. Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk anıtına çelenklerin sunulmasına geçiyoruz. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü çelengi. Arz ederim. Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürü ve kıymetli misafirler, sizlere en başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Kurtuluş Savaşımızın adsız kahramanları olmak üzere vatanımızın bekası ve savunması uğruna ebediyete irtihal etmiş olan tüm şehitlerimiz huzurunda saygı duruşuna, ardından hep birlikte İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Tüm okullar. Rahat. Sol. Bayrak, flama, as. Dikkat.
Bayrak flama al. Na.
Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürü ve kıymetli misafirler, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamaları çerçevesinde yapılan çelenk sunma törenimiz.